Ha Ercan abi. Bu Mustafa Haskırlı var mı bir haber? Tamam ben mahalledeyim, haber bekliyorum abi. Eyvallah. Özlemiş misin? Gel mahalleyi, buraları. Ferhat sorup duruyor aspa.
Neyi soruyor?
Ya işte ya Ahu abla dükkanı açacak mı? Ahu abla ne zaman gelecek? Ahu abla ne zaman dönecek? Kafamın etini yiyor öyle.
Bilal.
Ya şimdi biz buna iş verdik ya. Bu da para kazanacak falan umutlandı da dedim. Ne yapsın çocuk?
Bilal.
Ben ona dedim ama Ahu ablanın sağ solu belli olmaz dedim. Gelsin sorarsın dedim. Gel de zaten ya artık gitme. Artık gitme işte ne olur bir daha gitme.
Bilal ben bir daha dükkanı açmayacağım.
Yok ben belli değilmiş daha derim Ferhat'a.
E siz açın.
Biz kim?
Senle Sibel. Siz sevgili değil misiniz?
Ha? Sevgilim mi?
Tamam ben de görünce öyle tahmin etmişim zaten. Sevindim senin için.
Sevindim mi?
Sevindim tabii. Biz seninle kaç yıldır beraberdik ama sen de biliyorsun biz çoktan bitmiştik zaten.
Çoktan bitmiş mi?
Evet. Sen de bir senedir Sibel'le berabersin. Beni bekleyecek halin yoktu ki. Değil mi?
Ahu.
Bilal. Bilal oğlum anla artık bak Ahu biz...
Gelecek. Ahu gelecek Ümran anne. Ahu gelecek. Hale bak, dükkanın haline bak al. Ha bu da ölmüş. Ahu ablam böyle mi görsün dükkanı? Ha? Koy kapının önüne. Ahu ablan gelecek, koy.
Aldın mı?
Öyle doğru yapmışım ki Ümran anne. Her gün diyorum. İyi ki buradasın Ahu diyorum bu çocuklarla. Benim yerim burasıymış. Çok özlüyorum seni. Mahalleyi, herkesi. Ama kararımı verdim ben. Bir daha dönmeyeceğim kuyu dibine. Yerleşiyorum buraya temelli.
Çok bekledim Bilal. Ama anladım. Vazgeçmeden bakılmıyor işte başkasına. Ben de bakamadım kimseye. Vazgeçmek için de illa duyacaksın değil mi? Bitti diyecekler yüzüne. Hep biliyordum. En başından beri. Ya sen vazgeçecektin ya da ben. Sen vazgeçemiyorsun Ahu'dan. O zaman hoşça kal.
Sibel. Ben bir kere aşık oldum.
Onun tahtı sallanmaz. Ama dersen ki böyle işte bu iş. Dersen ki ben de sen gibiyim. Yine de yürürüm senle. Yani diyorsan hoş geldin. Bitmiştik tabii biz ya. Ne bekleyeceğim? Mutluyum ben Sibel'le.